Arkadaşlar siz var hepiniz adamsınız vallahi ya beyler, like isince direkt like atıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda beyler 750 like yapalım beyler. Bir sonraki yayıncı ERP'si için arkadaşlar bu videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an ekranda kanala abone olanların ismi var beyler. Sizin de, arkadaşlar siz de isminizi çıkmanızı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Ya Burcu, ona abonelik için teşekkür ederim. Ya abi, gene Mert atmış ki.
Kanki kız sahilde, kanki şu an kız canlı yayında sahilde. Kanki şu an admin falan diyor bak. Yani admin yokken trolleyelim kanki direkt. 15 kişi falan izliyor. Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Cehennemde yer yok muydu buraya inmişsiniz ya gökyüzüne?
Anlamadım. Bana bir şey dedin.
Evet size dedim çok güzelsiniz de.
Ha. Öyleyim de.
Arkadaşım kuru fasulye yiyordu. Kusura bakmayın adına. Sakın osturma lan orospu çocuğu. Oğlum hanımefendiyle konuşsun. Ne yapıyorsun?
Senin kafanı sikeyim.
Ya ayı herhalde.
Siz arkadaşımın adını kusura bakmayın ya. Dağdan kaçtı da atlı orospu evladı.
Küfür ama.
Lan engelli maaşını çektim. Ha, özür dilerim özür dilerim. Şu an şeydin değil mi abla? Canlı yayındaydı. Kusura bakma abla.
Canlı yayındayken.
Abla sence ne yazıyor orada?
Ne yazıyor?
Real amcık emirem yazıyor.
Real amcıq və göt əmirəm.
Abla. Abla cidden çok güzelsin.
Ya.
Ya abla bu arada Baynogem'den 5 lira para atmıştım, geldi mi o? Baynogem'den 5 lira atarken teşekkür ederim ama.
Bynogame derken ne anlatıyorsun dostum sen?
Terbiyesiz ne yapıyorsun? Ablanın bacaklarına mı bakıyorsun?
Terbiyesizlik yapma ya.
Ben gidiyorum.
Ya siz arkadaşım kusura bakmayın, tam bir gerizekalı. Ayaklarınızı falan kokluyor da.
Ya engelli galiba.
Engelli doğuştan engelli. Bu ay işte maaşı çekmeyince de sinirlendi de. Siz bu arada sevgiliniz var mı? Cevap vermediniz de bana. Maşallah pembe dizi çok yakışmış ya. Pembeyi nereden buldunuz?
Ederim. Pembe benim rengim.
Siz ben anlamadım. Ayakkabınız pembe, etiniz pembe, tişörtünüz pembe, başka nereniz pembe?
Anlamadım. Bir şey mi diyorsun bana? Bir şey mi Gider misin lütfen?
Yo bir şey. Yo abla bir şey demek istemiyorum sen. Neden?
Git.
Dur sohbet ediyorum.
Gider misin?
Arkadaşım pas yaptı abla üfle. Şey de abla inşallah inşaatçı gibi sevgilim olur diye üfle.
Lan ne yapıyorsun lan?
Git ya.
Tamam biz gidiyoruz abla.
Bak troll galiba ya. Report mu atsam?
Ben şimdi admin falan gelmesin gel gelsin. Fazla çekme bizi mi anlatacaksın? Arkadaşımın adına bakma arkadaşım biraz... Sizi beğenmiş de eğer kendisine bir fırsat vermek istemez misiniz?
Siktir git.
Ya bir siktir git ya.
Abla sen sincap mısın?
Hayır kanka.
Sen de ben üçüncü bacak sezdim. <laughs>
Gider misin?
Efendim?
Kanki abla büyük ihtimal üç bacaklı.
Biri geldi.
Kim geldi?
Aynen kanka.
Onu sikeyim benim sevgili olur musun? Ananı sikeyim sevgilisini çağırır mısın bu?
Abi
Silah kestim, silah kestim, silah kestim, silah kestim mi?
Balık diyoruz tamam mı? Dur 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 bekle bekle yüzmeye geldik.
Oğlum karıya bak lan, erik gibi amına koyayım.
Abla bunlar ne diyor? Abla sana erik merik diyor. Abla.
Kim diyor amına koyayım ya?
Abla sadece abla.
Abla sağdakiler sana laf mı atıyor?
Şu amına kodum beyaz saçlısı var ya bak
Orospu
Amına korum onların.
bak.
çocuğu var ya saçını boyuyorsun vallahi abla sevgili mi abla bunlar?
Amına korum. Hayır.
Şş birader sen nasıl konuşuyorsun? Sesin geliyor da ablaya falan. Abla bunlar sana laf atıyor ha.
Hayırdır lan sana ne?
Hayırdır kardeş?
Beğenmiş olamaz mıyız?
Kanka
Ha?
O sesini kes.
Kardeş beğenemezsin kardeş.
siktir gider misin?
Ablam şu an canlı yayında Twitch'te.
Oğlum sen kes lan konuşma kelensene vururum ben şapalı.
Kanka siktir gider misin?
Sen nasıl konuşuyorsun? Sevgilisi var bu arada onun.
Aa, o ne kardeşim yeniyor mu?
Aynen öyle sunucunun kurucusu.
Aynen bir daha yapışama. Aynen öyle.
O ne yeniyor mu kardeş?
Abi Twitch mevit düzgün konuşun ya.
O kim?
Ben o kadar donate attım, uzaklaşın lan.
Abi,
Abla gel biz kendimiz rol yap.
Kanka siktir gider misin?
Karı gel.
kardeş ya bir de hakkında ya doğru konuş ablam. Bak kaçtı abla. Hayırdır kardeş? Biz ki biz de alacağız ablayı.
Ben yanına gidiyorum ya,
Oğlum sen hayırdır lan
Kardeşim
kalbini kırdınız.
abisi misin ablası? Hayırdır amına koyayım.
oğlum kanki ilk biz gördük ablayı.
Sana ne lan? He.
İlk biz gördük abla.
Ama
Ben alırım.
Ne diyorsun kardeş, sen nasıl alıyorsun lan? Sen anca benim yarının başına alırsın kardeş.
Allah. Ne biçim konuşuyorsun lan
Bak abla bizim
Oğlum silah çekin.
sen amına kodum.
arkamızda. Silah çekiyor.
Oğlum amınıza koyarım lan.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Dede. Oğlum sikerim siz kimsiniz lan? Oğlum vurma. Aa. Vurma orospu çocukları. Abla kaç abla, abla kaç abla.
Karıyı alın lan götürüyoruz.
Bacam.
Gel lan buraya.
Ablayı kaçırıyor lan, ablayı kaçırıyorlar.
Karı mal mısın?
şakacı bunlar da. Şakacı bunlar.
Ya.
Met alırız, met alırız.
Oğlum kızı kucağına lan. Oğlum ben görüyorum şu an canlı kanki şu an kucakta.
Aa, geliyorlar lan, geliyor.
Aa bacağım. Aa. Kim sıktı? Aa bacağım.
Neresi burası beni?
Karı.
Neresi burası beni neden getirdiniz buraya amına koyayım ya?
Hadi çok uzattım. Para kazanmak istiyor musun?
Ya sen kimsin amına koyayım? Siktir git buradan.
Kocanım.
Kocam mısın? Amına koyayım senin gibi kocanı.
Evet.
Şimdi silah da aldı kanki. Bak direkt şey yapıyorum kanka. Ben şu an canlı oğlum kızı zorbalıyorlar. <laughs> Oğlum tecavüz ediyorlar kanka kızı.
İnşaatçı.
Kanka ya bu kızı bizim tecavüz etmemiz lazım.
Alo.
Twitch canlı yayında kızı izliyorum kanka ikinci ekrandan. Hadi kurtulalım kanka şunu. Ondan sonra bize rap yapalım kanka kızı. Ne diyorsun?
Of.
Sus. Dans et hadi.
Hayır.
Demek etmiyorum lan, edeceksin.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Yok edeceksin.
Etmiyorum. Sen kimsin amına koyayım?
Elimdekini görmüyor musun lan sen? Ha?
Hayır. Etmiyorum.
Yok, edeceksin lan. Kimsin sen?
Etmiyorum.
Kerim ha, edeceksin.
Etmiyorum.
Edeceksin. Ne demek etmiyorum amına koyayım.
Hayır.
Oğlum şunun kafasına silah doğrultsana.
Şurada adam var lan, ne alaka? İn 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 in.
Direkt sıkıyoruz mu?
Bekle kanka, mermi doldurayım, mermi doldurayım, dur, mermi doldurayım, dur dur.
Oha. Lan kızı mı sıkıyorlar?
Dans et diyorsun, etmiyorsun kardeşim.
Hayır.
Edeceksin.
Hayır. Gider misin?
Soyun.
Etmiyorum.
Edeceksin.
Hayır.
Soyun.
Etmiyorum.
Edeceksin. Oğlum elimizdekileri görmüyor musun lan sen?
Etmiyorum.
Geç şuraya dans edeceğim. Doğrult oğlum, kafasına daya, kafasına daya. Anlamıyor.
Hayır.
Edeceksin.
Hayır.
Sen korkmuyor musun lan silahtan? Ha?
Etmiyorum. Sen kimsin amına koyayım?
Yok edeceksin.
Bekle 3, 2, 1 sık. Lan sık sık helal gel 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 gel.
Ya ne çok uzattın ya.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor amına koyayım? Koş.
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim, ne oluyor? Karı siktir git. Çekil.
Kim lan bunlar?
Geride kal karıcığım. Seni koruyacağım.
Evet, yardım et.
Lan abla gelme abla, mermi sana geliyor. Çık abla lan vur vur. C5 vur, mermi dolduruyor. Helal aşağıda aşağıda vurdu. C5 vur.
C5 mermi bitti gene. Abla, abla bana vurma abla, birisini kurtar abla, vurma.
Pardon.
Abla abla kaçma. Elleri kaldır abla.
Kaldır ablayı, kaldır elleri, kaldır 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 kaldır. Kaldır. Orospu sen ne kaçırıyorsun lan ablayı, orospu çocuğu.
He.
Sizi ha? Derdin neydi?
Sen
Alo cevap versene piç. Abla abla gel buraya. Abla kaçıyor, abla kaçıyor, abla kaçıyor. Abla gel, abla gel, abla gel, abla gel buraya. Abla dur, şu an canlı bak, seni görüyorum bak abla. Dur kaldır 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 kaldır. Gel benimle, gel aşağı gel, çabuk aşağı gel, aşağı gel. <laughs> C5 gel buraya.
Amına koyayım.
Abla bundan sana ne yapmaya çalıştı abla? Biz canlı yayında gördük de ablasını burada o çıkıyoruz abla, sıkıntı yok değil mi?
Şöyle ya, yapmayın.
Ya buna senin ya şey mi bu da abla?
Sıkmayın.
Tecavüz mü ediyorlardı abla sana? Gün abla silah çekiyorum abla söyleyeyim.
Tamam.
Abla benim arkadaşım hiç milyon olmamış da. Şu arkadaşım abla yazık günahtır abla, bir öptü abla şu arkadaşım ya.
Allah korusun. Allah korusun.
Abla hadi abla, abla sen de ERP canlı yapıyorsun abla, biliyorum ben seni bir haftadır takip ediyorum abla, hadi ya.
Abla. Ben ne takip ediyorum? 10 bite yapıyorsun.
<laughs> 10 bit.
Soyun lan.
Abla biz sana az önce bana yeminle 5 lira para atmıştık, hatırladın mı? Korusun ya, biliyorum ERP canlı falan yapın abla kaç kere. Şu arkadaşım bir zatıklarını yap abla hadi ya. Hadi bak şunun bir tipe baksana abla, hiç <laughs> öldürmemiş. Kolunda kıllar falan çıkmış abla, diyor be abla.
Alacağım dalacağım abla, sana dalacağım böyle.
Abla.
Yüzeceğim içinde hadi. O aşağıdakini indir lan.
Sikim abla giy. Lan ne yapıyorsun?
Abla yatağa uzanır mısın?
Hop birader dur bir dakika beyler, 31 çekicinin anladın mı? Kanka şu an YouTube'da böyle şeyler yasak olduğu için arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi Discord adresi var beyler. Direkt arkadaşlar genel sohbetin üstünde zaten SS'leri göreceksiniz. Tıklayın oraya, gelin beyler, videoyu izleyin. Rahatça ERP videosunu.